İşlenmemiş altın ithalatına kota getirilmesi sonrası düşüş trendine giren altın ithalatı haziran ayında adeta çakıldı. Borsa İstanbul Kıymetli Madenler Piyasası tarafından açıklanan rakamlara göre altın ithalatı 7.268 kilogram olarak gerçekleşti. Altın ithalatı Ocak, Şubat, Nisan ve Mayıs'ta 11.000 kilogram civarında olmuştu. İthalat sadece Mart ayında 12.781 kilograma kadar çıkmıştı. Son açıklanan rakamlara göre altın ithalatı yılbaşından bu yana 55.042 kilogram seviyesinde kaldı. Haziran ayında gümüş ithalatında da büyük düşüş var. Gümüşte aylık ithalat 446 kilogram seviyesine kadar gerilerken bu rakam son 14 yılın en düşük seviyesi olarak gerçekleşti. Böylece 2011 yılı Nisan ayında gerçekleşen 60 kilogram ithalatın ardından en düşük rakam görüldü. Yılın ilk 5 ayında ithalat miktarı 145.065 kilogram oldu.